Hepinize merhaba size arkadaşlar. Survival Games'in bilmem kaçıncı bölümündeyiz. on altı serverındayım. Umarım iyi olur. Beni desteklemek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ay. Ay. Bu video içinde tarih saat bilgisi vereyim. Saat on sekiz yirmi iki ve iki bin on yedi birinci ayın on dördü Cumartesi. Hadi iyi bir çıkış. Oba. Obale. Eşyalar be. Ezik. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Ses söyle. Ses söyleyelim. Yapma. Yapma. Durma. Yapmayın. Gördü az önce değil mi? Kardeşime ses yolladı. Hadi. Yapma bana bunu ya. Kılıç ver ya. Bir kılıç ver ya. İbne misin sen ya? Oha ya, yeter. Kılıç. Ama ok da yok. Ha şuradan bir kılıç. Hı? Kılıç çıktı iyi oldu arkadaşlar ya. Yoksa işimiz. Şunu da alırsak iyi olur. Evet, şurada tier iki var. Onu alalım arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu videoyu altmış F P S sabit çekiyorum. altmış F P S sabit olmasa da yetmiş beşe kadar çıkıyor arkadaşlar. Evet. Videoda bugün cumartesi ya pazar gelir ya da bugün de gelebilir arkadaşlar. Depoda bir Brawl videosu daha var, onu atmayı pek düşünmüyorum. Şunu şunu şunu. Ah. Her şey ah sömür. Evet. sekiz oyuncu kaldı ve iyi gelişemedim. Gelişemedim. Daha önce de böyle çok F P S alıyorum ya. kırk F P S alıyordum. Bugünlerde serverlarda çok aşırı bir şekilde lag var arkadaşlar. Neden hiç bilmiyorum. seksen F P S alıyorum, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Şuradaki bakın, eğer Union Craft'a gönderseniz veya Batlion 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 bak Union Craft'ta bu ayrı, bu ayrı. Oha, bir sürü şeyim oldu lan. Yuh. Abi yedi kişi kaldı. Benim diamond kılıç yapmam lazım. Şunları boşalt boşalt. Şunu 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 al. Ay! Siktir git çakmak, seni de istemiyorum. Şunu da şunu da şunu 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 şunu. At hepsini ya, yeter ya, bıktım abi ya. Yok olmaz böyle bir şey ya. Of, basık kılıç. Bence iyi gidiyoruz. altı kişi var. Gitmece varsa katarım bu videoyu arkadaşlar. İlla kazanmaya gerek yok. Ne var? Ne var? Niye mesaj atıyorsun? Niye mesaj atıyorsun? Ben, e, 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 bir dakika. Hadi gelme. Kaç. Yaş. Abi yapma. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Mouse'u da çok geliyorsa şöyle yani. Ah. Hadi. O adam öldürdü. Abi şuradan diamond kılıç yapayım ben. Çabuk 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 çabuk. Hack'ine. Oh, G G. G G. sekiz diamond. G G. Bak. Yazma deme sakın yazmasın abi.
Allah Allah. Maça kaldım. Maça kaldım. Maça kaldım. Maça kaldım. Maça kaldım. Ah, bayağı kötü çünkü. Bayağı uzun sürdü. Allah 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 Allah. Kork benden. Okey. Hadi. G G. G G. Bye bye. Başka videoda görüşmek üzere.